Tahinli, yılbaşı sofralarınıza da çok yakışacak bir tatlı daha hazırlayacağım. Ha? Cenk'i sevdik o yüzden. Neden bilmiyorum, az geldi bu.
Ben aç geldim.
Seninle de birazdan yemek yapacağız, biliyorsun değil mi?
Ne yapacağız?
Meksika mutfağından fajita yapacağız.
Oo, sarımsak güzeldir.
Ee, bu eziciye sarımsakları kabuğuyla koyabiliyormuşuz.
Öyle mi?
Ben bunu yeni öğrendim.
Ben hiç koymuyorum. Ben de bundan kullanıyorum ama
Evet, e, şey öyleymiş. E, normalde hep soyuyordum. Şimdi soymadan koyuyorum artık.
e, soymadan eğer işe yarıyorsa
Yarıyor, çok güzel oluyor bak.
sanki biraz daha az mı çıktı? Ha?
<laughs> Çaktırma.
<laughs> Üçüncü kaba ne koyacağız?
Evet, şu anda onu düşünüyordum.
Ha? Ha?
Üçüncü kaba koyacak bir şey. <laughs>
<laughs>
Bulurum dolaptan.
Ha?
Şey, maydanoz koy.
Maydanoz evet olabilir. Aynen öyle olmuş olsun.
Ben şimdi bunu doldurup geleceğim şimdi.
<laughs> O kimse çakmasın. Kimse çakmadan dolduralım onu bir şeyle.
Domatesler vardı burada, doldurup.
Yemede yanında yat. Bu oluyor.
Gerçekten tablo gibi oldu.
Aynen.
Eğer bir işletme daha düşünürsen bak beni mutfakta düşün, aklında olayım.
Oo, tabii.
<laughs>
Ama bunu karşılayabilir miyiz acaba? Ha?
Senin için her zaman canım bedava yaparım senin için yemekleri.
<laughs>